Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün şeyler yapacağız adalarımıza. İşte benim adam. Çıkoy, o benim adam. Nisa da bana yardım ediyor. Sonraki Nisan'ki de bu adamız. Yani ada yapıyoruz. Ada serisi. Nisan'ki de bu kadar. Tamam arkadaşlar. Şimdi kim kime yapacağız yani? Mesela ben kimin kazansam, ben olsam kimin kazanması isterdim? O mu ben mi? Kesinlikle ben olması lazım. Nisa gel. Nisa yüzü göstermem arkadaşlar. Tamam. Nisa kim kazanması istiyorsun? Sen mi? Kesinlikle kendisi de.
Abi Nisa.
Abi ikimiz diyor. Sağlık olsun. Tamam hadi Nisa sen git. Git. Buraya git. Şimdi adalarımızı yapacağız. Nisa adanı yap. Adanı git. Git adanı. Nisa git adaya git. Adaya. Adaya yap. Nisa bir ev yap. Bir şey yap. Tamam arkadaşlar.
Yapayım.
O zaman kaybediyorsun.
Abi.
Tamam kaybediyorsun. Ben kazandım.
Oynamıyorum sen de ya.
Video yapıyoruz kardeşim ya.
Oynamıyorum ben sende.
Dur tutayım. Yaparım. Tamam arkadaşlar, Nisa da ada yapacaktır.
Biz.
Tamam. Şimdi ada yapıyoruz. Şimdi bakalım Nisa nasıl yapacak? Çok merak ettim. Bir şey yapacak adasından. Şunu alayım. Vay bu çok işime gelecek ha.
Ben bir tane bundan burası üzerine oduna
Abi çok şey almışım ben ya. Ot niye aldım ki ben? Böyle koydum. Yani diğer kardeşimi istiyorsanız arkadaşlar o zaman 10 like gelsin. 10 like gelecek midir? Kardeşim için. Kardeşim. Kardeşim gelirse kardeşimin gelmesini istiyorsan 10 like ha. 10 like. Bunu mu? Bunu böyle koyayım. Tamam arkadaşlar, ben bunu diyoruz. Gidiyoruz. Ben böyle bir şey yaptım. Yaptığım belli değil. Yaptığım şeyler ne yapacağım? Mesela karton aldım. Kartonla ne yapacağım ki ben? Tamam. Bunu böyle koyayım.
Bunlar mangal gibi böyle mi yapacağım ben? Niye aldım ki bunlar ya? Üf, kaybedeceğim adalardan. Yani arkadaşlar adalardan oynayın yani oylayın. Yani Nisan mı? Nisan istiyorsanız 2 artı 2 yapın yani şey. Bu videoda yazmayın, şey yapın. Nedir ya? Nedir biliyorum.
Ama ne diyorsun ya?
Şey ya piksel yok piksel diyorum. Paket yapmıştım ya, paket. Oyun paketi. Onu işte paket videosunu, paket. Yani kafa topu 2 vardı ya, paket açılımı. Onu yapın. Bak bak. Tamam, ben bir tane de şunu almıştım arkadaşlar. Şu bir şey aldım. Bunları böyle yapalım.
Arkadaşlar biz ne, benim içinde ne buldum ha?
Evet.
Sakız bulduk ya.
Tamam arkadaşlar, iki tane kapak bulmuştum. İki kapak. Adamda ne varsa onları koyacağız. Allah'ım, koyduğum şeylere bak, rezil oldum. Ama bunu
Neyse ben de konuşayım ya. Bak.
adanı bitir öyle konuşun. Adanı bitir. Adanı bitir. Ev yap, bir şey yap. Tuvalet yap, bilmem nesi, lavabo yap. Tövbe. Tamam, şimdi bu tahtalar burada, tahta. Her şeyi buraya koyayım. Bu arada biz hile yapmıyoruz. Asla bir hilelik yok. Kardeşim olsa bile ben. Gözüme girdi lan at. Tövbe estağfurullah. Bu ne lan? Bekleyin arkadaş. Tamam arkadaşlar, benim adam 2-3 bir şeylik yapıyorum. Bunları da alacağım. Bunları da böyle yapacağım. Aklıma böyle bir şey geldi. O yüzden böyle yapıyorum. Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. Şunu buldum. Bunu. Ve ada olsa böyle köpek balık <laughs> falan filan olur. Tövbe, ne diyeyim ben. Yok, gerçekten ada değil arkadaşlar. Böyle kılıç yaptım kendime. Kılıç. Emre Kılıç. Emre Kılıca bak. Emre Kılıç'a bak. Emre Kılıç. Kılıçladım ben seni. Kılıç. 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 Emre hava kapalı. Hava kapalı.
Ne?
Satacağım kılıç mı? Şu kılıcımı şuraya koyayım. Şunları sandık gibi bir şey yaptım ya. Şimdi bunları böyle koyayım. Şunları böyle koyabilirsek. Mesela da adası nasıl yaptı ya? Oradan uzakta da o yüzden öyle diyorum arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunları tamam arkadaşlar, bunları da koyacağım. Tamam, şimdi bunları iyice evleri yapmam lazım. Bunlarla ne yapabilirim ki ben ya? Bu arada adaya bak, böyle adam olur ya. Ya kim birinci olacak ya? Kardeşim devamı için bu bölümün devamı için bir like gelebilir. Bir like gelirse kolay için bir like diyorum. Bir like gelirse devamı gelecektir arkadaşlar. Tamam hadi. Diğer kardeşim devamını getirmesini istiyorsanız 10 like. 10 like istiyorum. 10 like gelirse bu bölümün devamı gelecek. Vallahi nasıl bir video içerisindeyim ya. Taş var. Ya taş alaydım. Taşla bir şey yapabiliyorum da almadım, çantama koymadım. Tamam, şimdi bunları kullanmam lazım. Ben bunlarla ne yapacağım ki? Allah aşkına ben ne yapacağım bunlarla? Kapağım var. Kapağımla... Ha, buldum. Kapağım. İki tane kapağım var. Şöyle bir şey yapacağım. Kağıtlarımı sulan yapacağım. Yani su. Yani şöyle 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 yani dün söyledim mi ya komşumla yani hesaptan bilmiyorum da yapacağım. Sulayacağım. Sulu.
Sen su istiyor.
İşte hayır ya. Hadi arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle bir şey yaptım. Şöyle. Şöyle bir şey yaptım böyle koymak için. Şey, sandık gibi yani küçücük bir şey koymak için. Önüne koyabiliyor muyum ki ya? Şu kağıttan hani Afrikalılar yapıyor ya. Gonya koyuyordum. Kenyalılar, Senegalliler işte bilmem. Maliler falan. Tamam, büyücü gibi yaptım. Böyle yapıyorlar normalde. Arkadaşlar tamam, videomuza Nisa videomuza bekleyin arkadaşlar. Nisa'nın yaptığı şeyi de göreceğiz. Bekle. Tamam arkadaşlar, Nisa'nın yaptığı şey de böyle. Anlat bize Nisa ne yaptığını.
Bu bir şey yaptım böyle de bir şey yaptım. Bak bu A, B, C, S. Bu da ne? I, O, E. Ben de bir şey.
Yani bu tövbe neyse sonra.
I, D, A.
Tamam.
Var.
Benim kimi gösterdim?
I, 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 B, I, O, B. Bir de ben de böyle yaptım.
Tamam. Şimdi benimkimi göreceğiz arkadaşlar. Benimki böyle. Yine benimkimi gösteriyorum. Şöyle Nisa çekil.
Şöyle şöyle gözüküyorum. Yine Nisa'nın gösteriyorum. Yine hatırlatmayı yapacağım. Ne yapacağım işte. İşte diğer kardeşimin gelmesi istiyorsanız kaç like gelsin Nisa?
Bak.
10 like. 10 like gelirse devam gelecek.
3 ya gelecek.
Ha, bu serinin devamı için 1 like. 1 like gelirse devam gelecek. Değil mi Nisa?
Aha.
Gelecek, gelmezse gelecek.
Bak.
Kesin ikinci gelecektir. Tamam.
Bak. Şimdi A, B, C, D.
Nisa videoyu bitiriyoruz. Videomuza like atıyoruz. Bye bye.